Adana'nın meşhur tarihi büyük saati. Şu an tam karşımızda görünüyor. Bu hamamda benim başıma yıllar önce şöyle bir hikaye geldi. Bu kubbe derler değil mi? Kubbelerindeki camlardan bir tanesi kırıldı. Ve benim tam şöyle şu noktama şöyle milim hareketimle beraber yanıma düştü. Ve yani ölüyordum düşünün. Tepeden bir cam geliyor ve kafanızı kaydırdığınızda suratınıza çarpacak. Her neyse hamam görevlisine gittim ve şey dedim. Böyle böyle bir durum yaşadım. Adamın bana verdiği cevap şu. Olabilir.
Abi burası eski bir hamam.
Hani can sağlığın, güvenliğin bu kadar. Tarihi bir hamamdır. Okey, çok güzeldir. Ama benim yaşadığım olay böyle. Siz de buraya gelirseniz ve bu hamamı kullanmak isterseniz bilginiz olsun. Çok güvenlikli bir hamam değil. Fotoğraf çekiliyorlar. Gel istersen şöyle. Arkadaşlar burada Turgut Özal'ın mezarı varmış. Mehmet şu anda öyle bilgi verdi ama ne kadar doğru bilmiyorum. Mehmet'e de çok güvenmiyorum. Mehmet tam ekranda mıyım ben? Ziya Paşa. Aynen Ziya Paşa aynen. Adanalıyım ama bu yoldan ilk defa geçiyorum diyebilirim.
Ya. Burası inanılmaz şey. Yani buradalar hala.
Selamünaleyküm. İyi günler. Çekebilir miyim sizi? Var mı müsaadeniz çek?
Sonlarına yetiştim valla. Tam
Vallahi ya, şansım var. Arkadaşlar şansınızda çok güzel denk geldik bu arada. Vallahi nefesinize elinize sağlık. Çok güzeldi. <laughs> Eyvallah. Çok memnun oldum. Hani gerçek anlamda. Burası cennetten bir bahçe gibi.
Ne kadar güzel bak. Komple bahçe yapmışlar yemyeşil. Geldiler galiba bu arada. Alo.
Bu arada biz şimdi bizim kızlarla buluşacağız da kebap dürüm yemeye gidiyoruz.
Alo. Oturmadık. Orada yedim muhtemelen. Geldiniz mi? Tamam geldim, 2 dakika orada. Sadece dürüm yenmeli. Tek ekmek.
Tek ekmek.
Tek ekmek.
Limon sıkılır mı sıkılmaz mı?
Limon sıkılmaz abi.
Ben sıkarım abi. Ben seviyorum. Ben balığa da kebaba da limon çok severim. Bu arada geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne haber? Nasılsın?
Teşekkür ederim canım ya.
Adana'nın arkadaşlar kırmızı havucundan ha <laughs> zevki görebiliyorsunuz zaten.
Bunun içine
Ben de çok severim bu arada bunu.
Karıştırmış. Bir şey çekmek istiyorum ya ben.
Geliyor.
Abi çok güzel.
Önce limon sıkmam lazım. Az önce bunun tartışmasını yapmıştık. Kebaba limon sıkılır mı sıkılmaz mı diye. Birazdan soracağım.
Nasıl ya?
Konuşamıyorum, sen anlamıyorsun. <laughs> Çok iyi. Buraya gelip bunu yemeniz gerekiyor. Acı bu arada, ben de ucundan aldım, çok acı. Kanka bu kadar ısırdım. Ne kadar ısırdım bakayım?
Bu çok
Ama bir zaten ben çok acı.
Acıyım diyor biber zaten. Fena.
Nasıl?
Hayır.
Bu nasıl? Bu nasıl?
Hayır hayatım, yemin.
Hayır değil, bu nasıl?
Ya ısırmıyorum. Sen dört musun düşman mısın? İlk önce koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra bolca soğan. Sonra korkuyorum ama acı biber.
<laughs> Bunu da koy gel.
İstemiyorum diyorum ısrarla.
Gel buraya.
Her şey, her yerin Ya aşkım.
Ve nasıl yeniyor?
Bir lokma koyacağım gel.
Ha.
Gıcık. Ben sanırım yanacağım.
<laughs> Gel.
Dilim çok kötü.
Ondan sonra
Nasıl?
Ay,
Ne diyor? Bir şey diyor kız. Ne diyor?
Acıyı yedim mi şimdi kanka?
Acıyı yedi ya kanka.
Yiyebilirim dedi.
Ne diyor?
Yiyebilirim artık ya.
Acıyı.
Yemeği.
Ha. Afiyet olsun.
Yiyebilirim demek ki dedi galiba.
Bir şey demek istiyor ama.
Ya siktir.
Her şey çok güzel. Eline koluna sağlık. Hemşehrin olarak gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Sana iki tane sorum olacak.
Evet.
Birincisi, kebaba limon sıkılır mı?
Bak. Hangi kebaba limon sıkılır, hangi kebaba limon sıkılır? Eğer sumaklı soğan yiyorsan, sumak zaten ekşidir.
Aynen.
Limon sıkmaya gerek yok. Ama normal başka salatayla yiyorsan sıkabilirsin. Ama sumağın gerçekse sumaklı soğanla kebap yendiği için ben sıkmam.
Diğer bir sorum, sırrını vermek istemezsen anlarım. Bu kebabın sırrı ne?
Bu kebabın sırrı erkek, kuzu ve koyun eti.
Ha.
Kuyruk yağı yok. Kırmızı biber dediğimiz kapya biber, bizim Karahisarlı biberin adını kapya biber yaptılar.
Aynen.
Diyorum ki ya 25-30 yıl önce kışın biber var mıydı?
Var mıydı? <laughs> Yoktu.
Yoktu. E nasıl kışın koyun da yazın koyun?
Aynen. Doğru.
Kuyruk yağını verim.
Hı hı.
Şöyle elle kuyruk yağını. Tut elinden. Kokar.
Miş gibi kokuyor aynen.
Ama etin yağını tut. Olmaz. Bu kadar basit. Derim. Beklerim. Afiyet olsun.
Çok memnun oldum hocam. Günaydın canlar, ne yapıyorsunuz? Biz kalktık pazar kahvaltısı için.
Bunun bir sıkması var. Üf. Çok lezzetli biliyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun?
Bakın arkadaşlar.
Merhaba.
Babaanne.
Evet babaanne merhaba. Siz niye geciktiniz?
Geldik, yavaş yavaş geldik.
Ha, biz daha uzaklardan geldik de şimdi onlar gelmişlerdir dedik.
Anne merhaba de.
Merhaba.
Kahvaltıdan çıkıp nereye gelmiş olabiliriz? Cabbar Dede'ye. Cabbar. Burada insanların dileklerinin kabul olduğunu söylüyorlar.
Yiyorum ben.
Günlük baba bu. Evet bu arada arkadaşlar annem bunu yiyor.
Çok iyi geliyor, tavsiye ederim. Ağzınız
Tavsiye etmeyelim yine de, insanların belki başka sağlık sorunları olabilir.
araştırıp öyle o zaman yesinler.
Aynen. Ne künnük bahur diyoruz buna değil mi?
Öyle yapalım. Bahur.
Aynen.
Bahur aynen. Hı hı.
Faydasını gördün mü sen?
Yani bilmiyorum ama yani ağzıma atıyorum ara sıra. Bilemiyorum şu an.
Yine de bu bir tavsiye videosu değil.
Yani yenebiliyor ama en azından Google'da araştırabilirler.
Nerede?
Google amcada. <laughs> Google amcada.
<laughs> Aldınız. Böyle işte.
Poşetimiz yok değil mi? Poşet bulamaz mıyız?
Buranın her yeri mezarlık. Bayağı böyle hani 360 derece mezarlık gibi düşünebilirsiniz. Şurası da zaten türbeydi. Hani burada mangal yapmak, piknik yapmak ne kadar sağlıklı bilemedim açıkçası. Selam, ne habersiniz gençler? Şu kutuyu şöyle koysam. Şimdi sizi sallanan köprüye götüreceğim. Adana'nın sallanan köprüsüne. Umarım çok kalabalık değildir. Aslında orayı sabah sisle beraber göstermek istiyordum ama ancak kendime gelebildim. Sizi de bir yere yerleştiremedim. Harika. O kadar çok ıvır zıvır var ki arabada şu anda. Çok da mutlu değilim. Öyle bir problem var. Henüz bilgisayar edinmediğim için kendime videoları editleyemiyorum. Muhtemelen bunu izliyorsanız artık bir bilgisayarım vardır ve editlemişimdir. Şimdi okay. Arkadaşlar, Adana'nın sallanan köprüsü sallanıyordu galiba.
İlerisi sallanıyor.
Tam ortaları sallanıyor galiba.
Yazıyor ya.
Aynen.
Onun ilerisi sallanıyor. Küçük İstanbul Boğaz Köprüsü diyebilir miyiz buraya?
Gibi değil mi?
<laughs> Gibi.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ben bu arada kanalıma hiç abone olun demiyorum. Henüz çok alışamadım bu duruma. Ama abone olursanız çok sevinirim. Henüz çok küçük bir aileyiz. Birlikte büyüyeceğimize de çok inanıyorum. Seyhan Baraj Gölü'nün hemen sağ tarafında bulunan Yaşar Kemal yürüyüş yolundayız. Burası bir parkur. Adana'dan ayrılıyorum arkadaşlar. Cumartesi günü İstanbul'a dönüyorum. Dönmeden de size bir Seyhan Barajı'nı göstermek istedim. Ama ne yazık ki az önceki sizinle paylaşacağım görüntülerden sonra çok üzüldüm. Bu kadar kirletemezsiniz çünkü. Yine de görün istedim. Bu arada ufak bir kıyafet değişikliğine gittim. Size sallanan köprüye gidiyoruz dedikten sonra üzerinden bir hafta geçti. Bugün gelebildim. Çünkü başka bir zamanım vaktim olmayacak. Böyle. Hani bu da yapılmaz.
Bu cehalete son verin artık. Bir arpa boyu gidemiyoruz.
O işlerde sıkılma. Yapma şunu dedim ama ben yapma. Bak bu konuda ciddiyim.
Dünya sen sigara mı içiyorsun? Dünya sen sigara mı içiyorsun?
Bu konuda ciddiyim, bunu koyma.
Ne?
Bu konuda ciddiyim, bunu
Baktım yalvarıyor. Ha.
koyma. Hayır, başlamadım. Şu anda da beni teşvik ediyorsun. Ama ben çok değişik hareketler yaparım biliyor musun? Hareketler yaparım.
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, ben.
Olsun.
Böyle de iyi.
Şanım yürüsün.
Bak o alır 10.000.
Alır.
Sen içmiyor musun?
İçiyorum, bira içiyorum.
Arkadaşlar şu an için böylele.
Biraz daha sıkışsak. Sen hep böyle olasılıkları söylüyorsun bugün bize. Hep bugün olasılıkları söylüyorsun. Ne gibi? Buraya
Show TV.
Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Gelmeyen boğdurulacak demiş.